24 Televizyon'dan mutlu günler sevgili izleyiciler. Türkiye'nin köklü ve değerli üniversitelerini sizlerle buluşturduğumuz Üniversite Tercihleri programıyla tekrar karşınızdayız. Bugün çok değerli bir konuğumuz var. Kayseri Abdullah Gül Üniversitesi Rektörü Sayın Profesör Doktor İhsan Sabuncuoğlu. Öncelikle yayınımıza başlamadan önce arkadaşlarımıza da benim üniversite hakkında bir bilgi vermek isterim. Gerçekten son zamanlarda kurulmuş bana göre en ciddi anlamda eğitim modellerine sahip, vizyona sahip üniversitelerinden birisi ve çok iddialı ve çok da gerçekten vizyonuna ve misyonuna güvendiğim bir rektör hocamla oluşmuş bir üniversite. Yayına başlamadan önce bunu da belirtmek istedim çünkü dikkat edilmesi ve takip edilmesi gerektiği bir üniversite olduğuna inanıyorum. Hocam yayınımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. Özellikle Abdullah Gül Üniversitesi ile ilgili açılışta yapmış olduğunuz ifadeler hakikaten doğru. Gerçekten farklı bir üniversiteyiz.
Hocam ben öğrenci arkadaşlarımıza her anlamda gerçek ve samimi duygularımı paylaşıyorum ve bunu da paylaşmak istedim. Gerçekten hem sizler nezdinde hem de Abdullah Gül Üniversitesi genel çatısı adı altında çok ciddi çalışmalar yapıldığını bizzat ben de biliyorum. Sizleri de yakından tanıdığım için vizyonunuzu ve misyonunuzu da biliyorum. O yüzden bunu da arkadaşlarımla paylaşmak istedim çünkü tercih dönemleri onlar için çok değerli ve muhakkak da sizleri de bu anlamda takip etmelerini istediğim için de böyle bir başlangıç yaptım.
Çok teşekkür ederim.
Sizlere de sürpriz olmuştur büyük ihtimal hocam.
Evet, çok teşekkür ederim. İyi sözleriniz için.
Biz teşekkür ederiz.
Evet.
Hocam hiç vakit kaybetmek istemiyorum. Üçüncü nesil üniversite diye bir algı var.
Evet.
Sizin oluşturduğunuz bir algı. Ne demek istediniz hocam? Ne demek istiyoruz üçüncü nesil üniversite derken?
Biz bu algıyı aslında geçen sene üniversiteyi lansmanını yaparken yaymaya çalıştık. Ve şu anda da gördüğüm kadarıyla birçok üniversitede kendisini üçüncü nesil üniversite olarak lanse ediyor ve önemsiyor bunu. Üçüncü nesil üniversite demek, üniversitenin üç temel fonksiyonundan birisi olan ve çoğu kez de ihmal edilen üçüncü boyutu, yani toplumsal etki, toplumsal katkı boyutunu üniversitenin önemli konularından, meselelerinden birisi yapan üniversite demektir. Yani üniversitenin eğitim ve araştırma fonksiyonlarını toplumsal etki ve toplumsal fayda boyutuyla entegre eden üniversiteler anlamına geliyor. Bu öğrencilere şu anlama geliyor: öğrenci odaklı, öğrenci merkezli, öğrenen odaklı, öğrencinin daha rahat öğrenebileceği, öğrenenin daha fazla bilgi alabileceği bir üniversite modeli. Bunun arkasında eğitim yaklaşımı farklı anlamı çıkıyor. Bir de araştırmaların daha bütünsel, Farklı alanlardan insanların, grupların, hatta iş ve sanayi dünyasıyla beraber yapmış olduğu araştırmayı çağrıştırıyor. Girişimci bir üniversite şeyi var, vurgusu var. Bu arada kendi ayaklarının üzerinde kalabilen, kendi finansman altyapısını oluşturabilecek üniversite anlamına da geliyor üçüncü nesil üniversite. Daha çok iyi bir dünya vatandaşı yaratabilmek için, yetiştirebilmek için gerekli olan bir takım unsurları entegre bir şekilde içerisinde barındıran üniversite demek.
Hocam geçen sene öğrenci almaya başladınız okulunuza ve tercihlerde nasıl bir sonuç elde ettiniz hocam?
Tahminlerimizin çok ötesinde iyi sonuçlar aldık ve ÖSYM'nin geçen sene sanırım Kasım ayında açıklamış olduğu rapora göre de kontenjanlara göre en fazla tercih edilen Türkiye'de üniversite olduk biz. Abdullah Gül Üniversitesi geçtiğimiz yıl Türkiye'de kontenjana göre en fazla tercih edilen üniversite oldu. Bunun oluşmasındaki en büyük sebeplerden bir tanesi de üniversitenin yeni vizyonu, o çağı yakalayan, bugünü değil, yarını değil, 2040'ları, 2050'leri düşünen, bu çağda yaşayacak insanları yetiştirmek üzere sistemini kurgulamış bir üniversite olmamızın büyük bir faktör olduğunu ben düşünüyorum.
Hocam aslında şimdi okula girmeden önce bir de Kayseri'ye girmek istiyorum. Kayseri gerçekten bu anlamda da hem sanayi hem ilin hem de üniversitelerin birbiriyle işbirliğinin olduğu nadir, hatta tek <laughs> diyebileceğimiz illerden birisi.
Muhteşem bir şehir, evet.
Kayseri'de bir üniversite olmak da bu anlamda çok ciddi anlamda avantaj sağlıyor. Peki bir de işin öbür boyutuna gelelim hocam. Kayseri'de öğrenci olmak, öğrenci arkadaşlarımıza nasıl bir duygu tattıracak hocam?
Yani Kayseri, yani benim görebildiğim kadarıyla 1,5 senedir Kayseri'de yaşıyorum. Türkiye'de bir insanın, yani öğrenci değil herhangi bir insanın her türlü ihtiyacını rahatlıkla karşılayabileceği, her şeye erişebileceği, dünya ile entegre bir şehir. Tertemiz bir şehir, onu söyleyebilirim. Hemen yanındaki Erciyes Dağı ve kayak ve diğer imkanları, Kapadokya, şehrin özellikle çok temiz ve şehir planlama açısından çok iyi bir şekilde yapılmış olması ve bu arada birçok sosyal, spor, kültürel ve sanatsal aktivitenin şehrin içerisinde bir şekilde olması arkadaşlara büyük imkanlar sağlıyor. Bir de dünya ile entegre bir şehir.
Evet.
Yani her an siz Avrupa'ya, diğer ülkelere ulaşabileceğiniz bir network'ünüz var. Bu da bir fark yaratıyor. Bu arada şunu da söylemem lazım.
Kayseri'de çok sayıda öğrenci var. Yani sanırım herhalde 60 bin civarında bir üniversite öğrencisi var ve bunun yaratmış olduğu bir öğrenci iklimi var, bir öğrenci ortamı var. Onların vermiş olduğu o iklim yeni gelen genç arkadaşlar için de çok büyük bir yarar sağlıyor.
Peki hocam, üniversiteye geçelim.
Tabii.
Üniversiteye geçerken tabii ki ilk önce biraz kampüs hakkında bilgi alalım. Kampüsünüz nerede bulunuyor ve ulaşımı kolay mı? Barınma imkanları açısından gerek ev, gerek yurt, gerek ki sizin çok ciddi bu anlamda da bir projeniz var. Öğrenci köyü projesi. Evet. Geçen seneden aklımda öyle kaldı. Hatta geldiğimde de ciddi mükemmel bir yer hocam. Yeşilliklerin içerisinde. Bunlar hakkında da bilgi alabilir miyiz?
Öncelikle iki kampüsümüz var. Bir tanesi şehrin tam merkezinde, en işlek yerinde ve yemyeşil bir alanın içerisinde, bir sit alanının içerisinde kapalı bina yapamadığımız için de %70 hakikaten yemyeşil. Ve burada daha çok biz açık kampüs tarzı bir yapılanma yapacağız. Ve şehirle entegre, dünyayla entegre, üniversite sanayi işbirliği arayüzlerinin, çeşitli girişimcilik merkezlerinin olduğu, sivil toplum kuruluşlarıyla entegre olabilecek, şehirle entegre olabilecek bir kampüs. Burada şu anda eğitimimizi yapıyoruz. Ama bizim esas kampüsümüz Mimar Sinan Kampüsü, yaklaşık şehrin 10 kilometre doğusunda büyük bir arazi üzerinde kurulu bir kampüs. Bu kampüsümüz de yaklaşık 10 dakika uzaklıkta bir yer. Oldukça entegre, her türlü sosyal imkanı kendi içerisinde bulunduran, barındıran, bittiğinde Türkiye'de örnek gösterilebilecek kampüslerden birisi olacak bir kampüs. Her iki kampüsümüz de ödüllü. Bu arada ilk kampüsümüz şehrin içindeki kampüs, Sümerbank tesisleri üzerinde kurulu olan kampüsümüz, Dünya Mimarlık Yarışması'nda birincilik ödülü almış bir kampüs.
Çok güzel bir kampüs hocam.
Tabii tabii. Yani yemyeşil, Harvard'a çok benzer.
Yemyeşil bir de. Çok harika.
Hakikaten 1,5 ay önce Harvard'daydım ben. Çok benziyor, onu söyleyebilirim. Yemyeşil bir kampüs ve kampüsün hemen yanında da öğrenci köyümüz var. Biz öğrenci evi veya öğrenci köyü diyoruz. Yurt demiyoruz. Çünkü ev ortamında öğrencilerimizin geçmişten gelen alışkanlıklarını ev ortamında, ev sıcaklığında bir şekilde sürdürebilmesi için hazırlanmış bir öğrenci köyü. Burada da arkadaşlarımız ortak yaşam alanları var, kendi odaları var, mutfakları, lavaboları vesaire gibi her türlü imkanları var. Bir ev konforunu kendilerine sunmuş bulunuyoruz. Bu arada şunu da söylemeliyim ki birçok insan, özellikle genç arkadaşımız, öğrencilerimiz Abdullah Gül Üniversitesi'ni, AGÜ'yü vakıf üniversitesi sanıyor.
Evet.
Ama değiliz. Biz bir devlet...
Çünkü o kadar hocam ciddi çalışmalar yapıyorsunuz ki ister istemez de öyle bir algı oluştu.
Evet. Evet. Ama çünkü iddialıyız.
Evet.
Yani iddialı olmak zorundayız. Çünkü biz Türkiye'de 200'e yakın üniversite var. Ve biz, evet.
Son zamanlarda gördüğüm hocam en yani devlet üniversitesi arasında en iddialı, en farklı işler yapan üniversite hocam.
Biz iyi şeyler yapmak istiyoruz. Kimseyle yarışmak istemiyoruz. Biz iddialıyız derken de çıtayı yüksek koyuyoruz. Ve dünya standartlarında ve ileride Kayseri'ye de büyük katma değer verecek. Türkiye'yi de, Türkiye'nin imajına da çok olumlu katkı sağlayabilecek. İleride umarız yani Harvard gibi isminden bahsedilecek bir üniversitenin ilk kuruluş aşamasını şu anda gerçekleştiriyoruz. Ama burası bir devlet üniversitesi. Fakat Türkiye'de ilk defa vakıf destekli devlet üniversitesi modelini uyguluyoruz biz. Yani bir de vakfımız var. Dolayısıyla bu vakfımızın üniversiteye müthiş katkısı var. Bu katkı çoğunlukla öğrencilerimize, hemen hemen tüm öğrencilerimize sağlanan burslar ki devlet üniversitesi olmamıza rağmen bir üniversite ücreti veya bir şey ödemesi söz konusu değil, okul ücreti söz konusu değil. Ama biz öğrencilerimiz kişisel gelişimlerini rahatlıkla sağlasınlar, eğitimlerini maddi kaygılardan uzak, rahat bir şekilde sürdürebilsinler, huzur ve güvenli bir şekilde yaşasınlar diye kendilerine burslar veriyoruz. Öğrenci köyünü imkanlarını sunuyoruz. Ayrıca Amerika'ya da gönderiyoruz.
Ona sonra değinelim hocam.
Tamam, evet.
Çünkü şimdi arkadaşlarımızın merak ettiği bir konu, hani biz de üniversitemizi böyle anlatırken acaba hangi fakülteler, hangi bölümler var? Bir onları zaten öğrenci arkadaşlarımız detaylı bir şekilde internet sayfanızdan, web sitenizden zaten inceleyeceklerdir hocam. Genel olarak AGÜ'de hangi fakülteler ve bölümler var? Oradan sonra da sunduğunuz imkanlara döneriz hocam.
Şimdi bu tür bilgilerin hemen hemen tamamı Alper Bey internette, web sayfamızda var. Biz yeniden yapılandırdık üniversiteyi son 1,5 senedir ben rektör olduğumdan beri ve yeni fakülteler yakında YÖK tarafından onaylandıktan sonra açıklanacak. Bizim 2013'ten 2028'e kadar 15 yıllık bir master planımız var. Yıl ve yıl hangi fakülteler ne zaman açılıyor, hangi lisans veya yüksek lisans veya doktora programları açılacak, ne kadar öğrenci alınacak, ne kadar öğretim üyesi alacak, böyle bir master planımız var. İdeal koşullarda bizim 5 fakültemiz olacak. Bunlar mühendislik fakültesi, Yaşam ve Doğa Bilimleri Fakültesi ki gelecek sene biz bu fakülteyi devreye sokacağız. Liderlik ve Yönetim Bilimleri Fakültesi, Sosyal Bilimler Fakültesi, İnsani ve Sosyal Bilimler Fakültesi ve bir de Mimarlık Fakültemiz olacak. Toplam yaklaşık 7000 civarında öğrencimiz olacak ve 500 civarında da öğretim üyemiz olacak. Yani biz anormal büyük ölçekte bir üniversite olmayacağız. Orta ölçekte ama kaliteli bir üniversite olacağız.
Hocam son 5 dakikamız madde madde geçmeye çalışacağım. Çünkü bütün bilgileri de vermek istiyorum. 1. Her bölümde %100 İngilizce ve uluslararasılaşma konusuyla bağdaşlaştıralım hocam.
Evet, yani bizim üçüncü nesil üniversite sorusunu sormuştunuz değil mi?
Evet.
Üçüncü nesil üniversitelerin üçüncü nesil üniversite olabilmesi için eğitim dilinin İngilizce olması gerekiyor. Çünkü şu anda artık İngilizce ne Amerika'nın İngilizcesi ne İngiliz'in İngilizcesi şu anda dünyanın bir konuştuğu dil haline geldi. İş dünyasının ve akademik dünyanın dili İngilizce. <clears throat> Bu bağlamda da biz eğitimimizi, aynı zamanda araştırmamızı ve hatta toplumla olan birçok organizasyonumuzu, etkinliğimizi İngilizce dilini kullanarak yapmaya çalışıyoruz. Hazırlık okulumuzu ona göre şekillendirdik ve Türkiye'de ilk defa bir model deniyoruz. Yeni bir hazırlık eğitimi modeli kullanıyoruz ve şu anda bu model birçok üniversite tarafından dikkatle izleniyor ve bir ölçüde de örnek alınıyor. Böyle bir İngilizce hazırlık okulu modelimiz var. Uluslararasılaşmaya çok çok önem veriyoruz. Çünkü Türkiye bu konuda çok çok geri. %1'in altında şu anda. Hem öğretim üyesi anlamında, internasyonel öğretim üyesi hem de öğrenci anlamında %1'lerin çok altındayız. Biz bunu yukarı çekmemiz lazım. Biz zaten 3. nesil üniversitenin temel özelliklerinden bir tanesi evrensel olabilmesidir. Küresel olabilmesidir. Bu anlamda da birçok üniversiteyle, birçok yabancı ülkeyle de çeşitli uluslararası bağlantılarla ilişkiler kurmaya ve uluslararası akademik personeli ve öğrenciyi üniversitemize getirmeye çalışıyoruz. Şu anda bir gençlik merkezimiz var. Türkiye'de ilk kurulan gençlik merkezlerinden bir tanesi. Avrupa ile entegre. Salto'nun Türkiye'deki tek temsilcisiyiz biz ve birçok yabancı uzman ve hocamız gençlik merkezi marifetiyle öğrencilerimize formal olmayan yaygın eğitim konusunda, yani kişisel gelişimleri konusunda inanılmaz katkılar sağlıyorlar ve öğrencilerimiz daha şimdiden 8-9 tane Avrupa ülkesine gitmiş durumundalar ve bu arada tüm öğrencilerimizi bu yıl, yani 2013 yılında almış olduğumuz bütün öğrencileri parça parça, bölüm ve bölüm belli bir seviyeye geldikten sonra da Amerika'ya gönderdik. Orada farklı kültürlere, farklı ortamlara ekspoze olsunlar, bağışıklık kazansınlar ve aynı zamanda da uluslararası bir deneyim kazansınlar istiyoruz.
Bunu nasıl sağlayacaksınız hocam? Çünkü ben de tam o soracaktım, siz de değindiniz hocam. Amerika Birleşik Devletleri'ne bir dönem her öğrenciyi gönderiyorsunuz dil eğitimi için.
Vakfımız var işte. Çok güçlü bir vakfımız ve bu vakfımız da hakikaten Türkiye'nin kendi alanlarında lider, öncü sektörlerinin çok üst düzey kişilerinden oluşuyor ve o vakfımızın oluşturduğu bir finansal bir altyapı var. Bunu bir şekilde büyüterek bu maddi gücü öğrencilerimize ve öğretim üyelerimize gerekli katkıyı sağlıyoruz.
Bunu bursa dönüştürelim hocam. Çok güçlü bir, çünkü arkada bir vakıf var ve bu da burs olarak da öğrenci arkadaşlarımıza dönüyor.
Kesinlikle, evet.
Ne gibi burslar veriyorsunuz hocam?
İki burs veriyoruz ve herkese iki bursu da veriyoruz. Birisi kişisel gelişim bursu, cep harçlığı niteliğinde öğrencinin günlük hayatını sürdürebilmesi için, annesine babasına bağımlılığını, ailesine olan bağımlılığını kaldırabilmesi için, rahat ve huzur içinde yaşayabilmesi için. İkinci bursumuz ise, ki bu birinci tür kategori burs zaten Türkiye'deki çok üniversitede var, özellikle vakıf üniversitelerinde. Diğer ikinci bursumuz ise geçen sene bizim lanse ettiğimiz, bu yılda memnuniyetle görüyorum bazı üniversitelerinde uygulamaya başladıkları kariyer bursu. Yani belli bir kapitali biz her ay öğrencilerimizin hesabında biriktiriyoruz. Bu para büyüyor ve mezun oldukları zaman ileride onlar için bir çekirdek sermayesi olacak.
Hocam vallahi dinlediğim zaman gerçekten 3. nesil bir üniversite, yine dedim ki hocam İhsan hocam <laughs> mükemmel işler yapacak. Hocam son bir dakikamız, öğrenci arkadaşlarımıza davet cümlenizi almak isterim.
Hepsine bol şanslar diliyorum. İki tavsiyem var kendilerine. Birincisi, puana göre seçim yapmasınlar. Seçimleri bizzat kendileri yapsınlar ve kalplerinden geçen, arzu ettikleri mesleği seçsinler.
Hocam sağ olun hocam.
Hepsine bol şanslar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bu değerli bilgiler için. Kayseri'ye de bizlerden bol selamlar hocam.
Teşekkür ederim ben size.
Üniversite Tercihleri programı reklamlardan sonra diğer konuyla devam edecek.